Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar yine Choo Choo Charles animasyonlarını izleyeceğiz ve yine en korkunç Choo Choo Charles videolarına tepki vereceğiz. Video başlamadan önce hemen aşağı taraftan videomuza like atmayı ve kanala hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. O zaman kanala abone olduysanız ve videoyu beğendiyseniz hadi o zaman videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Choo Choo Charles videolarımız başladı. Bakalım şu hangi Choo Choo Charles videolarını izleyeceğiz bugün. Evet, bakın şu an gördüğünüz gibi adamlar bir şey yapıyor. Ne yapıyor arkadaşlar? Bir tren yapıyor, görüyor musunuz? Evet, şu anda bir tren yapmaya çalışıyorlar. Kimin trenini yapacaklar? Tabii ki de biliyorsunuz arkadaşlar, Choo Choo Charles trenini yapacaklar. Bakın gördüğünüz gibi şu an Choo Choo Charles trenini yapmaya başladılar bile arkadaşlar. Evet, evet, gerçek hayatta bakın kollarını yapıyorlar arkadaşlar Choo Choo Charles'ın. Bakın şimdi yüzünü çiziyorlar Choo Choo Charles'ın. Gerçek hayatta Choo Choo Charles trenini yapacaklar arkadaşlar. Yani düşünsenize, bakın yüzü şu an benzemeye başladı bile arkadaşlar. Görüyor musunuz? Evet, şu an yüzü bu arada benzemeye başladı arkadaşlar. Choo Choo Charles'ın bildiğiniz yüzünün aynısını yapacaklar ve onu gerçek hayatta yapacaklar. Bakın görüyor musunuz? Choo Choo Charles'ın yüzüne ne kadar çok benzedi. Gerçek hayatta Choo Choo Charles treni yapıyorlar ya. İnanılmaz güzel bir şey arkadaşlar. Bakın inanamıyorum şuna. Cidden gerçek hayatta Choo Choo Charles treni yaptılar arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Bunu gerçek hayatta yaptılar bu arada ya. Yapması bayağı zordur bence. Ama çok güzel gözükmüyor mu arkadaşlar? Sizin böyle bir treninizin olmasını ister miydiniz? Yorumlara hemen yazın. Bakın bildiğiniz Choo Choo Charles yaptılar ya. Arkadaşlar bildiğiniz Choo Choo Charles'ı gerçek hayatta yaptılar. İnanamıyorum, şuna bakın. Ve hareket ediyor bakın. Arkadaşlar hareket bile ediyor şu anda. Bakın ileri geri bile yapıyor. Bu arada yüzü bayağı bir korkunç arkadaşlar. Yine her zamanki gibi Choo Choo Charles'ın gerçek hayatta inanılmaz bir şekilde yapmışlar. Bakın. Görüyor musunuz ya? Bu kadar benzeyeceğine ben inanmıyordum arkadaşlar. Bakın bu da içeriden treni süren kişi. Bakın arkada Choo Choo Charles'tan kaçıyor. Bakın arkadaşlar arkadan Choo Choo Charles'tan kaçıyor. Görüyor musunuz? Bakın şurada arkasında hemen. Bakın o kaçıyor. Choo Choo Charles da geliyor, hareket ediyor bu arada. Aha bakın bu çocuğa. Aa, nasıl geliyor? Şuna bakın. Ne kadar hızlı. İnanılmaz derecede hızlı ya. Şuna baksanız arkadaşlar. Nasıl bu kadar hızlı ya? Hayatımda gördüğüm en hızlı tren diyebilirim arkadaşlar. Bakın şimdi Choo Choo Charles'la savaşacak. Oo! Choo Choo Charles'a bomba attı. İnanmıyorum, onu paramparça yaptı. Bakın şimdi ona saldıracak, görüyor musunuz? Evet, içine giriyoruz Choo Choo Charles'ın. Bakın bomba falan atıyor arkadaşlar ona. Bu arada zarar vermiş Choo Choo Charles'a. Bakın Choo Choo Charles'ın o tarafını kırmışlar arkadaşlar. Bir ateş etti ve Choo Choo Charles'ın o tarafı kırılmış. Evet, şimdi başka bir animasyonumuza geçtik. Minecraft'ta Choo Choo Charles arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet. Aa arkadaşlar şuna bakın. Ne oldu ya? Evet, 2022'de Choo Choo Charles. 2022 yılında Choo Choo Charles ve 2023 yılında Choo Choo Charles. Arkadaşlar şuna baksanıza ya, ne kadar güçlü. İnanamıyorum. Çok güçlü ya. Bu tren çok güçlü. Bakın şu an arkadaşlar nereye çıktı ya?
Evet, farklı bir animasyona geçtik. Bakın dışarıdaki çocuklara el sallıyor Choo Choo Charles. Aha. Aa, çiçek kokluyor arkadaşlar şimdi de bakın. Aa, Choo Choo Charles'ı vuracak. Hayır, ateş ediyor ona, bakın vurdu. Olamaz, yaraladı Choo Choo Charles, ateş etti ona. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Choo Choo Charles'ı vurdu bu arada. Bakın ateş etti ve bakın orasından kan akıyor. Olamaz ya, yazık. Niye vurdu acaba? Aha. Şimdi Choo Choo Charles çok... Aa, yara bandı yapıştırdı. Aha. Adamı öldürdü, bir dakika. Adamı kim öldürdü? Bakın oraya yara bandı koydular arkadaşlar Choo Choo Charles'ın. Choo Choo Charles'ın oraya yara bandı koydular arkadaşlar. Aha, yara bandı çıktı. Bakın. Yine kanıyor arkadaşlar orası Choo Choo Charles'ın. Bakın. Yazık ya, kan kaybediyor şu an arkadaşlar Choo Choo Charles. Bakın. Bu arada orada şarkı çıkıyor. Şarkı çıktıkça da Choo Choo Charles böyle oynuyor arkadaşlar. Aa, orada bir insan var. Aa, el sallıyor ona. Aa, ne yapacak? Ateş var elinde. Hayır. Hayır. Choo Choo Charles'ı yaktı. Niye öyle bir şey yaptın ya? Choo Choo Charles'ı niye yaktın ya? Niye öyle bir şey yaptın ki? Bu da gerçek hayatta görüyorsunuz arkadaşlar. Drone'la Choo Choo Charles'ı yakalamışlar. Bakın görüyor musunuz? Choo Choo Charles önümüzden böyle gitti arkadaşlar. Bakın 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 nasıl hareket ediyor, görüyor musunuz? Arkadaşlar karşıdan araba geliyor ve Choo Choo Charles yolun ortasından nasıl gidiyor? İnanamıyorum ya. Bakın şimdi de bir marketin önünden gidiyor. Bak bak bak, yüzünü dönecek bize. Oo, bay bay Choo Choo Charles gitti şu anda. Arkadaşlar bir anda böyle hemen gelip gidiyor ya. İnanılmaz bir şey bu Choo Choo Charles. Çok seviyorum ben bu Choo Choo Charles'ı. Evet bakın şimdi de. Aa, arkadaşlar dans ediyor. Aa, lan! Bir anda ekrana geliyor sandım ya, korktum. Arkadaşlar bir anda ekrana geliyor sandım, korktum bir anda. Evet, bu da Choo Choo Charles filmi. Aman tanrım, karşıdan bir tren geliyor. Bu tren tahmin ettiğiniz gibi Choo Choo Charles treni. Evet, orada bir yumurta var arkadaşlar. Bu arada bu yumurtaların içinden trenler çıkıyor arkadaşlar. Bakın, aha, Choo Choo Charles'a ateş ediyorlar. Ve ona bir maske giydirdiler. Hayır. Aa, Choo Choo Charles öldü sandım bir anda. Bakın arkadaşlar nasıl geliyor. Bakın etrafta bir sürü yumurta var. Of, Choo Choo Charles yumurtaları bunlar. Aha arkadaşlar ne oluyor? Anlamadım ama bir şeyler oldu orada. Evet. Şimdi de yine drone'la Choo Choo Charles'ı yakalayacağız arkadaşlar. Bakalım Choo Choo Charles'ı drone'la yakalayabilecek miyiz? Bakın burası tren istasyonu. Oo! Bir şey koşup geçti, gördünüz mü? Ben gördüm. Benim gözümden kaçmadı arkadaşlar. Ben gördüm. Oradan bir Choo Choo Charles geçti gibi geliyor. Bakın gördünüz mü nasıl geçti hemen? Nasıl hemen geçti gördünüz değil mi? Hemen şöyle hızlıca geçti ya. O kadar hızlı geçti ki arkadaşlar. Bayağı hızlı geçti bu arada. Bakın bakın bakın. Görüyor musunuz? Tren rayının üstünden nasıl gidiyor Choo Choo Charles? Ve örümcek gibi kolları var böyle. Bir sürü kolları var ama bizim gözümüzden kaçmaya yine Choo Choo Charles'ı yakaladık, gördünüz mü? Bakın. Arkadaşlar şu an yavaş yavaş Choo Choo Charles'a yaklaşıyoruz bu arada.
Yaklaştık şu an bayağı. Kollarını görüyor musunuz? Örümcek gibi kolları var bu arada arkadaşlar. Rengi de kıpkırmızı ya. En sevdiğim renk kırmızı zaten. Choo Choo Charles da kırmızı renk olmuş. Kollarını görüyor musunuz? Kolları arkadaşlar böyle bir sürü kolları var ya. Çok korkutucu değil mi ya? Bayağı kolları var arkadaşlar. Bak bak yavaş. Aa, hareket etti gitti. Gitti, gördünüz mü? Tam birine yaklaştık gitti ya o ara. Çok az kalmıştı. Aa, yine geldi. Bakın yine geldi arkadaşlar. Oha, gözlerine bakın. Gözleri bembeyaz. Gözleri yok hatta arkadaşlar. Gözleri var ya, şu gözleri bembeyaz. Şuna baksanıza. Şu an durdu ve hareket etmiyor. Çok korkunç gözükmüyor mu arkadaşlar ya? Ama bir o kadar da çok güzel gözüküyor. Gözleri bembeyaz ve ağızları da böyle arkadaşlar. Ağızları çok keskin bu arada. Aa, bir şeyler oldu, bir dakika, ne oluyor? Şu an görüntüye bir şeyler oldu, bir dakika. Ha, kendine geldi görüntü. Arkadaşlar görüntü bozuldu bu arada. Aa, Choo Choo Charles'ın gözlerine bakın. Arkadaşlar şu anda bayağı bir yaklaştık Choo Choo Charles'a. Umarım kameraya bir şey yapmaz, saldırmaz. Şu an bayağı bir yaklaştık ya. Bir anda şöyle hop diye kameraya yaklaşmasın arkadaşlar, çok korkarım. Evet. Şu an kaç tane dişi var bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oh! Kameraya bir anda şey yaptı arkadaşlar, gördünüz mü? Evet arkadaşlar, bir videomuz sonuna geldik. Bugün görmüş olduğunuz gerçek hayattaki Choo Choo Charles görüntülerine baktık. Daha fazla Choo Choo Charles görüntülerini izlememi istiyorsanız videomu mutlaka beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.